Türk bilimi üç boyutlu holografik görüntüyü uzaya yazdırdı.
İçine girmemiz lazım. Tek hikaye.
Avrupa Birliği projesi kapsamında üç boyutlu holografik televizyon projesini yürüten Türk bilim adamları holografik video görüntüsünü uzaya yansıtmayı başardı.
Işığın bütün fiziksel özelliklerinin tekrar yaratılarak uzayda e, adeta bir ışık heykelciliği biçiminde bir kaynaktan veya kaynaklar dizisinden havaya e, ışık vererek ve o ışığın bizim istediğimiz biçimde bir cismi oluşturulmasını sağlayarak gerçek anlamda üç boyutlu görüntüler elde edilir.
Hayalet görüntü de denilen yeşil renkteki koşan at görüntüsü değişik açılardan izlenebiliyor ve görmek için özel gözlük gerekmiyor. Holografik televizyon teknolojisi beş yıl sonra ticarileştirilerek evlerdeki yerini alacak.
Bu versiyonuyla ticarileşmez. Şimdi laboratuvarda bir prototipi var. Fakat bunun biz önümüzdeki üç dört yıl içinde normal boylarda ve bildiğimiz güzel renkleriyle e, gerçek üç boyutlu televizyonu üretebileceğimiz kanısındayız, yapabileceğimiz kanısındayız. Bunun örneklerini gösterdiğimiz takdirde eminim evlerimize girecek bir ticari versiyon. Kaç yıl olacağını tahmin etmek zor ama en azından beş yıla kadar olmaz ama arkasından nasıl olabilir bilmiyorum, evlerimize girebilir.